Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere bende 2016 model Nissan Xtrail var. Yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Yani geçen sene Kurban Bayramı'nın arifesinden bu zamana kadar kullanıyorum. 4-5 ay önce sağ aynayı beton duvara, elektrik direğine vurdum. Kırıldı. Aynadaki led, sinyal ledi. Burada fiyat araştırması yaptım. Daha doğrusu ilk başlarda yanıyordu. Çok üstünde durmadım ama şimdi artık iyice yanmamaya başladı. Şimdi araştırma yaptım. Tekini Türkiye'de 1000 liradan aşağı satan yok. Ben de AliExpress'ten baktım. Kayar ledli olmuşken dedim çift olsun. Kayar ledli sipariş verdim. İkisi 500 liraya geldi. İşte gümrük vergisi, nakliyesi, her şeyi dahil 506 lira gibi bir rakama aldım. Ürünü 19 Nisan 2024 tarihinde AliExpress'ten sipariş verdim. 5 günde İstanbul'a geldi. 24 Nisan 2024'te İstanbul'daydı. Oradan da Eskişehir'e, ikamet ettiğim yere 29 Nisan, yani bugün öğlen sıraları teslim edildi. Yani Çin'den İstanbul'a 5 günde geliyor. İstanbul'dan Eskişehir'e de 5 günde geliyor. PTT kargo ile geldi. Yorum sizin. Bu aşamada bir şey diyemeyeceğim. Şimdi ilk başta kutunun açılışını yapalım. Daha sonra da tabii montaj videosunu da çekeceğim. Bu arada bu montaj aynanın işte sökülmesi takılması tarzı bir video yani YouTube'da bulamadım. Bir iki tane yabancı kanalda vardı. Onlardan baktım. Türkiye'de pek böyle bir şey görmedim açıkçası. Ben de bu videoyu çekip paylaşacağım inşallah. Şimdi kutumuzu açalım. Evet, kutumuz geldi. Kutumuzu açalım. Böyle korunaklı bir kutuda, havalı bir poşette. Kutunun içeriğine bakalım. Aparat da göndermişler. Sökme takma aparatı da göndermişler. Bunun bende takımı var aslında ama iyi. Gönderdikleri iyi olmuş. Evet, ayna ledlerimiz de şu şekilde. Çok parlama yaptı. Kayar led. Yani benimkiler beyazdı gerçi ama bunlar siyah. Bakalım nasıl duracak, montajda göreceğiz. Montajda görüşmek üzere. Arkadaşlar, bu sağlam olan aynamızın ledi. Bunda bir sıkıntı yok. Buralarda zaten sıkıntı yok, yanıyor. Evet, bu da kırık olan ledimiz. Şu anda yanmıyor görüldüğü üzere. Aslında yanıyordu bir müddet sonra artık su mu aldı ne aldı bilmiyorum. Şu anda yanmıyor. Bunu değiştireceğiz şimdi.
Aynayı aşağıya kadar indirdikten sonra yukarıdan elimizle kanıttırmak suretiyle ayna zaten boşa çıkıyor. Bu şekilde tırnaklarından abim onu çıkarttı.
Şurada tırnaklar var. Tırnaklar. Şunlar ısıtmalar muhtemelen.
Evet, muhtemelen ısıtmalar. Şimdi bu zaten arızalı olandan başladık direkt. Burada deneriz, ikisini de deneme şansımız olur mu ikisini de? İkisine de İkisini de deneriz, olmazsa ötekini ondan sonra geçeriz.
Soketler uyarsa denersin.
Şimdi içi söküldü. LED yerine sıkıldı. Ayna kapağını takacağız. Buradan soketi var.
Sadece sağ sinyali bir çalıştırsana.
Sadece sağ sinyali şeyden çalıştırabiliriz ancak. Şunu tutma hadi. Yanıyor mu?
Evet. Gel bak kendin de gör buradan. Şu aradan daha güzel gözüküyor.
Evet. Gayet güzel.
Tamam.
Süper.
Sinyalini kapat.
Çok güzel ya. Buldum be.
Son aşama ayna takılıyor şu an. Tırnakları mı var onun da?
Evet.
Tırnakları var, oturuyor.
Şimdi sen çek, bir de ben çekeyim bakalım. Videonun ağır çekiminde belli olur.
Yo yo.
I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this. Waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this.